Arkadaşlar, Arapçada rih koku demek. Koku. Yani koku görünmez. Soyut bir kavram. Mesela ruh insana canlılık kazandıran gerçek demek. O da görünmüyor bakın. Aynı kökten geliyor. Mesela rayha rüzgar demek. Ancak bir şeyi etkilediği zaman, harekete geçirdiği zaman rüzgar olduğunu anlıyoruz. Değil mi? Esintiden anlıyoruz. Mesela reyhan, o da koku demek. Hani şimdi aroma diyoruz ya, reyhan, o da koku demek. Mesela rahat, o da o kökten gelir. İnsan mesela rahata çekilmek ister, keyfine düşkündür. Rahatlamak ister, dinlenmek ister. İstirahat, o da oradan gelir. Araplar testerih, testerih der. İstirahat et, dinlen der mesela. Teravih de oradan gelir kök olarak. Teravih, dinlene dinlene, istirahat ede ede namaz kılmak demek. Tabi teravih o kökten geliyor. Tervih.